Hello, my students. Today I'm going to teach you my day and the subject is simple present tense, basit geniş zaman. Bugün basit geniş zamanı öğreneceğiz ve şimdi My Day ünitesinin kelimelerini çalışacağız. Vocabulary biliyorsunuz çok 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 önem verdiğim şey vocabulary, kelime benim için çok önemli. İngilizce öğrenmenin %80'i kelime öğrenmekten geçiyor. Şimdi bu ünitede de bolca kelimemiz var. Tam istediğim gibi. Evet, bakalım. Repeat after me or repeat with me. Wake up early. Erken uyanmak. Wash face, wash hand. Yüz yıkamak, el yıkamak. Wear clothes. Giysi giymek, kıyafet giymek. Brush teeth. Diş fırçalamak. Go to school. Okula gitmek. Have dinner. Akşam yemeği yemek. Have lunch. Öğle yemeği yemek. Have breakfast. Kahvaltı yapmak. Watch TV. Televizyon izlemek. Have fruit. Meyve yemek. Listen to teacher. Öğretmeni dinlemek. Listen to me please. Get up early. Erken kalkmak. Get up late. Geç kalkmak. Get dressed. Giyinmek. Comb hair. Saç taramak. Come to school. Okula gelmek. Have a shower, take a shower. İkisi de olur. Duş almak. Learn German. Almanca öğrenmek. Learn English. İngilizce öğrenmek. Take the dog for a walk. Köpeği yürüyüşe çıkarmak. Arrive home. Eve varmak. Do homework. Ödev yapmak. Go to the playground. Oyun alanına gitmek. Leave school. Okuldan ayrılmak, okuldan gitmek. Go shopping. Alışverişe gitmek. Ride a bike. Bisiklet sürmek. Meet friends. Arkadaşlarla buluşmak. Do shopping. Alışveriş yapmak. Birinde alışverişe gidiyorsun, birinde alışveriş yapmak. Go to bed. Yatağa gitmek. Sleep. Uyumak. Şimdi simple present tense, basit geniş zaman. Biz simple present tense ile günlük rutinlerimizi anlatabiliriz. Genel gerçekler, genellikle yaptığımız şeyler, rutinde yaptığımız şeyler. Pazar günleri şunu yaparım, hafta sonu bunu yaparım, hafta içi şunu yaparım, akşam eve gidince şöyle yaparım, erken kalkarım, erken uyurum, kitap okurum. Yani her zaman yaptığın şeyleri ya da belirli aralıklarla yaptığımız şeyleri simple present tense ile göstereceğiz. İleriki sınıflarda, ortaokulda, lisede bu konuyu işlerken simple present tense'in başka şeylerde de kullanıldığını göreceksiniz. Ama bu ünitede benim için bu kadar bilmeniz yeterli.
Yani my day diyor, bir günüm, benim günüm. Gününüzü anlatacağınız kadar şu an benim için geniş zaman bilmeniz yeterli. Aslında ileride çok daha fazla şeyde kullanacağımızı göreceksiniz. İşte ne bileyim, lisede mesela işte genel gerçeklerde bakalım şimdi. Simple present tense, basit geniş zaman. I, you, we, they biliyorsunuz çoğul grubu subject'imiz, öznelerimiz. He, she, tekil grubu. I have lunch at 2 o'clock. Saatler at geldi. Saat 2'de kahvaltı yaparım. You have lunch at 2 o'clock. We have lunch. They have lunch. I, you, we, they'di. Fiile hiçbir takı yok. He sleeps. She sleeps early. It sleeps early. O erken yatar. Bakın he, she, it'te fiile s takısı. Bazen bu es, bazen es. Şu üç takıdan birisi gelecek. He sleeps early. She sleeps early. It sleeps early. Belki bir hayvanınız erken yatıyordur. Onu söylüyorsunuzdur. Olabilir. I have lunch at 2 o'clock. He sleeps early. Uyumak. Ben erken yatarım deseydim I sleep. Sadece he, she, it'te s takısı geliyor. I, you, we, they'de takı yok. I go to bed at 9 o'clock. 9'da yatağa giderim. I wake up early in the morning. Sabah erken kalkarım, uyanırım. She has dinner. Neden has oldu? Have'in he, she, it'e uyarlanmış hali. Have'in simple present hali. She have, he, she, it'te has'e dönüşür. He, she, it'te have, has'e dönüşür. Yani has diye bir şey yok. It wakes up early. O erken kalkar. Burada bir hayvanımızdan bahsetmişim. It wakes up early. O erken kalkar. Bakın I'da fiile hiçbir takı yok. He, she, it'te fiile ne koyuyoruz? Ya S, ya ES ya da ES. Evet. Şimdi olumsuz yapıya bakalım. I, you, we, they'de olumsuzlar don't alır. He, she, it'te olumsuzlar doesn't alır. I don't eat fruits. Ben meyve yemem. You don't eat fruits. Sen, siz meyve yemezsiniz. We don't eat fruits. Biz meyve yemeyiz. They don't eat fruits. Onlar meyve yemez. I, you, we, they'de olumsuzu don't'la yapıyoruz. He, she, it'te olumsuzu doesn't'la yapıyoruz. Yalnız he, she, it'te olumsuzda doesn't olduğu için s takısı kalkar. Eats olmaz. Neden? Çünkü zaten burada s'i kullandık. Ben verdim işte burada. Bir daha niye buraya eats diyeyim ki? Unutma. Olumsuzda s takısı yok he, she, it'e. Sadece olumlu cümlede s takısı var.
He doesn't eat fruits. O meyve yemez. Şimdi demek ki tekrar edelim. I, you, we, they'de olumsuzu don't'la yapıyoruz. He, she, it'te olumsuzu doesn't'la yapıyoruz çocuklar. Yalnız he, she, it'te doesn't kullanırken fiile s takısı gelmez. Sadece olumlu cümlede he, she, it'e s takısı gelir. Okey. Şimdi örnek cümleler yapalım bol. I don't have breakfast. Kahvaltı yapmam. Like me. Ben de yapmam. I don't do shopping on weekdays. Hafta içi alışveriş yapmam. I don't have breakfast. Kahvaltı yapmam. I don't do shopping on weekdays. Hafta içi alışveriş yapmam. She doesn't drink milk. O süt içmez. He doesn't like French. O Fransızca sevmez. Evet, bakıyorsunuz şimdi. I don't aldı gördüğünüz gibi. I don't aldı. She doesn't aldı. He doesn't aldı. Demek ki I don't'la olumsuz yapıyoruz. She doesn't'la, he doesn't'la, it doesn't'la olumsuz yapıyoruz. I don't olumsuz yapıyoruz dedik ya. Bol bol cümle kuralım. Evde de bol bol cümle kurmanızı istiyorum. Sonra bana lütfen ya WhatsApp'tan ses kaydıyla yollayın ya da defterinize yazın yollayın. Ama evde cümle kurduğunuzu bilmek istiyorum ve görmek istiyorum. Şimdi size bunun ödevini vermiş oldum. Bol bol bana olumsuzla şunu yapmam, bunu yapmam, olumluyla şunu yaparım, bunu yaparım. Cümle kuruyorsunuz ve bana yolluyorsunuz. Evet, şimdi soru şekline bakıyoruz. Soruda do ve does başa gelir. I, you, we, they'de do başa gelir. He, she, it'te does başa gelir. Do you have a shower every day? Do we have a shower every day? Do. Soruda do başa gelir. I, you, we, they'de. Soruda he, she, it'te does başa gelir. Yine s takısı yok. Yine s takısı yok. Demek ki olumsuzda ve soruda he, she, it'te s takısı gelmez. Şimdi örnek cümlelere bakalım. Do you eat fruits at school? Okulda meyve yer misin? Yes, I do. Evet, yerim. No, I don't. Hayır, yemem. Kısa cevap severim biliyorsunuz. I like short answers. So you don't need to make long sentences. Do you play the guitar well? İyi gitar çalar mısın? Well, iyi bir şekilde. İyi şekilde. İyi şekilde gitar çalar mısın? Well cümlenin sonuna gelir. Yes, I do. Evet, çalarım. No, I don't. Demek ki kısa cevapta yapıyorsan yes, I do, yapmıyorsan no, I don't.
Do you eat fruits at school? Yes, I do. No, I don't. Do you play the guitar well? Yes, I do. No, I don't. Şimdi, does she watch cartoon every day? Her gün çizgi film izler mi? Yes, she does. No, she doesn't. Kısa cevap verdik. Yes, she does. No, she doesn't. Yes, he does. No, he doesn't. Yes, it does. No, it doesn't. Okay. Bakın. You'da do geldi. She'de does geldi başa. Soruda I, you, we, they'de do geliyor başa. He, she, it'de does geliyor başa. Evet, bakalım. Şimdi bu konunun Simple Present Tense'ın bazı time expression'ları var. Yani zaman zarfları. Bakalım bu konuda zaman ne kullanabiliriz? Her gün, sabahları, akşamları bakalım. Bunu defterinize yazıyorsunuz. Durdurun lütfen. Bunu yazın ve öğrenin. Bu önemli. At 5 o'clock, at half past two, 5'te, 2.30'da saatlere ne geliyormuş? At. Saatler at aldı bir cepte. In the morning, sabah, in alır. In the afternoon, öğleden sonra in alır. In the evening, akşam in alır. Night, gece at alır. Morning, afternoon, evening in alır, gece at alır. In the morning, sabahleyin. In the afternoon, öğlenleyin. In the evening, akşam. At night, gece. Bunlar in alır, gece at alır. Bir de every'lerimiz var. Every her demek. Every day her gün, every week her hafta, every weekend her hafta sonu, every month her ay, every year her yıl, every summer her yaz, every Sunday her pazar, every Monday her pazartesi, every Tuesday diye devam eder. Her'in yanına her şeyi koyabiliyoruz aslında. Every summer her yaz, every winter her kış. Şunu yaparım, bunu yaparım. Every'lerimiz var. Saatlerden önce at gelir. In the morning, in the afternoon, in the evening. Gece at alır. Şimdi hafta sonumuz, bir de hafta içimiz var. At the weekends, hafta sonları. At alır. On weekdays, hafta içleri on alır. Lütfen belirtelim kırmızıyla, maviyle, hangi renkte isterseniz. Weekends, hafta sonu at alır. Weekdays, hafta içi on alır. Şimdi yine cümle kurmanızı istiyorum ve bunları, time expression'ları cümlenin en sonuna koyuyorsunuz çocuklar. Bir tane sizin için ben kuruyorum. I swim. Bakın S takısı almaz. I, U, V, D'de S takısı yok. I swim in the pool. Havuzda yüzerim. Every summer. Her yaz. Evet. Bunun gibi 5-6 tane ya da 10 tane cümle sizden istiyorum. Bana yolluyorsunuz. Konumuz burada bitti. Sizi seviyorum ve özledim.